ARISOY ÖRGÜ EVİ YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş kolay, güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelimi anlatabilmek için ben şöyle orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. 3 numarada şiş kullanacağım. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben şişimin üzerine şöyle görmüş olduğunuz gibi bir miktar ilmek aldım. Bir ters bir düz de lastik hazırladım. Anlatacak olduğum modeli dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işimi anlatmaya, modelimi anlatmaya geçiyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimin ilmek sayısı yelek, hırka, süveterine başlarsak bir model 6 ilmekten oluşuyor. İstediğimiz sayıya gelene kadar 6, 6 ilmek atıyoruz. Sonuna ise 1, 2, 3 ilmek ekliyoruz. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ters ördüm. 3 ters ördükten sonra 4. ilmekten bu şekilde 5 tane ilmek çıkartıyorum. Önce bir tane ilmek ördüm. Bir kez şişime doladım ve bir kez daha ilmek aldım. 3 oldu. Dördüncüyü doladım ve bir kez daha ilmek aldım. Yani bir ilmekten 5 ilmek çıkarttım ve bıraktım. Şimdi ara modelim olan 5 tersimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ters ördüm. Bir sonraki modele geçerken işlem aynı. 5 ters ördükten sonra 6. ilmeğimize gene 5 tane ilmek çıkaracağım bir ilmekten. Önce bir tane ördüm. Bir kez şişime doladım. Tekrar bir kez daha ördüm. 3 oldu. Bir kez doladım. 4. Tekrar bir kez daha ördüm. 5. Bakın bir ilmekten 5 ilmek çıkarttım ve bıraktım. Ara modelim olan 1, 2, 3, 4, 5 ters ördüm. Tekrar 6. ilmeğe geldiğimde ise aynı şekilde bir ilmekten 5 ilmek çıkartıyorum. Bir kez ördüm, doladım, bir kez daha ördüm, doladım ve bir kez daha ördüm. Yani toplamda 5 tane ilmek çıkarmış oldum bir ilmekten. Ara modelim olan 3 ilmeğimi ters örgü olarak örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimin birinci sırasını bu şekilde kurdum. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasında arka yüzünde kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 düz ördüm. 2 düz ördükten sonra burada bakın bir düz ilmeğim var. Bu bir düz ilmekten sonra bir ilmekten 5 ilmek çıkarttığımız ilmek var. Bu bir düz ilmekle şu arkasından bir ilmek daha alıyorum. İkisini birlikte yer değiştireceğim arkadaşlar. Önce şu ikinci ilmeği alıyorum. Bu düz ilmekle yer değiştiriyorum. Yer değiştirdikten sonra bu iki ilmeği ikisini birlikte ters örgü olarak örüyorum.
Bakın ikisini birlikte ters ördüm. Şimdi 1, 2, 3 ters ördüm. Tekrar bakın burada bir ters var, arkada düz ilmek var. İkisini birlikte gene aynı şekilde ters örüyorum. 1, 2, 3 düz ördüm. Şimdi modelimin arka yüzünde ikinci sırada bu işlemi tekrarlıyorum. Bakın tekrar gene bir düz ilmeğimiz var. Onun arkasında da bir ilmekten 5 ilmek çıkarttığımız. Bu bir düz ilmeğimizin yanına şuradan bir ilmek daha alıyorum. Öncelikle şu ikinci ilmeği şişimin dış kısmından alıyorum. Öndeki ilmeği bıraktım. Öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne aldım. Ve bu iki ilmeği ikisini birlikte ters örgü olarak örüyorum. Ve bırakıyorum. Şimdi 1, 2, 3 ters ördüm. Burada bir ters ilmeğimiz var. Yanına arkadan bir tane düz alıyorum. İkisini birlikte ters örgü olarak örüyorum. Tekrar arada 3 tane düz var. 1, 2, 3 düz. Modelimi son kez yapıyorum. Bakın modelin arka yüzündeyim ve ikinci sıradayım. Bir düz ve arkada 5 tane ilmeğimiz var. Şu ikinci ilmekle öndeki düz ilmeğimizi yer değiştiriyorum. Yer değiştirdikten sonra bu iki ilmeğimi ters örgü olarak kestim. Kestikten sonra 1, 2, 3 ters ördüm. Tekrar burada bir ters ilmeğim var. Arkada da bakın 3 düz ilmeğim var. Bu bir ters ilmeğimin yanına şu baştaki düz ilmeği de alıyorum. İkisini birlikte ters kesiyorum. 1, 2 düz ördüm. Kenar ilmeğini ters ördüm. İkinci sıramı bu şekilde tamamladım modelimizin arka yüzünden. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Modelimizin ön yüzünde üçüncü sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ördüm. Burada bir ters ilmeğimiz var. Bakın şu 5 ilmeğimiz sağa ve sola açılıyor. Gördüğünüz gibi bu bir ters ilmeğimizin yanına şu arkadaki düz ilmeği de alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak örüyorum. Bakın buradaki ilmeği şöyle sağa doğru açmış oldum. Şimdi ortada 1, 2, 3 düz ilmeğimiz var. Tekrar bakın bir düz ilmeğim var. Bunu da şöyle arkasından bir tane ters ilmek alıyorum. Bunu da sola doğru açarak bu şekilde ikisini birlikte örüyorum. Modelimin 3. sırasında yapacak olduğum işlem. Bir tane ters ilmeğim var. Bir ters ördükten sonra tekrar bakın bu şekilde 5 düz ilmeğimiz var. Önde bir tane ters. Bu öndeki bir tane tersle şu arkadaki iki ilmeği sağa yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. 1, 2 3 düz ördüm. Burada bir düz ilmeğim kaldı. Yanına bir ters alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Bir sonraki modele geçtiğimde aynı işlem. Bir tane ters ördüm. Bakın bir ters, arkada 5 düz ilmeğim var. Bu bir tersimin yanına arkada şu düz ilmeğimi alıyorum. İkisini birlikte sağa yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. 1 2 3 düz ördüm. Bir düz ilmeğim var. Yanına bir tane ilmek alıyorum. Düz örgü olarak sola yatacak şekilde kesiyorum. Bir ters ördüm. Kenar ilmeğini ters ördüm. Modelimin ön yüzünden 3. sıramızı bu şekilde tamamladık. Modelimizin arka yüzündeyim ve 4. sıradayım. Modelimin arka yüzünde 4. sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. 1. Bakın sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde 5 tane ters olacak. Bir düz ördüm. Bir tane daha düz örüyorum. 2 düz oldu. Şimdi 3 ters örüyorum. 1 2 3 ters ördüm. Şimdi tekrar bakın. 1 2 3 düz ördüm. Tekrar 3 ters örüyorum. Modelimin arka yüzündeyim ve 4. sıradayım. Yapılacak olan işlem bu. 3 ters, 3 düz olarak devam ediyoruz. Sonunda 2 düz, kenar ilmeği ters. Modelimin 4. ve son sırası da bu şekilde. Ben modeli sizlere bir kez anlattım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi modelim hep 4 sırada tekrar ediyor. Modeli şimdi bir kez daha anlatacağım. Örgüye yeni başlayacak olan arkadaşlar için modelimi tekrar ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1 2 ters ördüm. Bakın sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde 3 tane düz var. Tekrar bir tane daha ters örüyorum. Burada 3 tersimiz olmuş oluyor. Şimdi burada 2 düz ilmeğim kaldı. Şu ortadaki düz ilmeğimden gene aynı şekilde 5 tane ilmek çıkarıyorum. Bir tane ördüm. Bir doladım. Bir tane daha ördüm. Bir doladım. Bir tane daha ördüm. Toplamda 5 tane ilmek örmüş oldum ve bıraktım. Burası bir model ve modelimi şimdi tekrar ediyorum. 1 2 3 4. Bakın 5. ilmeğim de bu şekilde aynı şekilde ters. 5 ters ördüm. 5 ters ördükten sonra bakın burada 2 düz ilmeğim var. Şu baştaki düz ilmeğimden bir tane ilmek alıyorum, doladım. Bir kez daha alıyorum, doladım. Bir kez daha alıyorum. Yani 5 ilmek çıkarttım bir ilmekten. Şimdi tekrar 5 ters örüyorum. 1 2 3 4 5 ters ördüm. Şu 5. tersimiz düz ilmek. Bakın bunu ters örüyorum. 5 ters ördüm. Burada 2 düz ilmeğim var. Şu öndeki ilmeğimden gene aynı şekilde 5 tane ilmek çıkartıyorum. Bir ilmekten 5 ilmek çıkarttım. Tekrar 3 ters örüyorum.
Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimin birinci sırasını bir kez daha kurdum. Modelimin arka yüzündeyim ve ikinci sırayı tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimiz 1, 2 düz. Sırasına gelen ilmeğimiz bakın gene aynı şekilde ikinci sıramızın tekrarı bir düz, altta da bu şekilde beşli ilmeğimiz olacak. Bu bir düzün yanına şu arkadan bir ilmek alıyorum. Arkadaki ilmeği alıyorum. Öncelikle bu iki ilmeği yer değiştiriyorum. Öndeki ilmeği bıraktım. Arkadaki ilmeği öne aldım. Bu yer değiştirdiğim iki ilmeği ikisini birlikte ters örgü olarak ördüm. 1, 2, 3 ters ördüm. Bir ters ilmeğim kaldı. Arkada da bakın düz ilmeğim var. Ters ilmeğim yanına bir tane düz aldım. İkisini birlikte ters örgü ördüm. Şimdi 1, 2, 3 düz ördüm. Tekrar bakın bir ters ilmek ve beşli ilmeğe geldiğimizde ise pardon, bir düz ilmek ve beşli ilmek. Şu düz ilmeğimiz duruyor. Arkadan ikinci ilmeğimi alıyorum bu şekilde. Öndeki düz ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne. Bu iki ilmeğimi ters örgü olarak kestim. 1, 2, 3 ters ördüm. Burada bir ters ilmeğim kaldı. Yanına bir düz alıyorum. İkisini birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Şimdi 1, 2, 3 düz ördüm. Tekrar bakın bir düz, bu şekilde beşli ilmeğimiz var. Bir düz ilmeğimizin şu arkadan ikinci ilmeğini alıyorum, bırakıyorum. Bir düz ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeği öne aldım. Bu iki ilmeği ikisini birlikte ters örgü olarak kestim. 1, 2, 3 ters ördüm. Tekrar iki ilmeği ters örgü olarak kesiyorum. 1, 2 düz ördüm. Kenar ilmeğini ters ördüm. Modelimin arka yüzünden yapacak olduğumuz işlem. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim. 3. sıradayım. Modelimizin ön yüzünde 3. sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum 3. sıramızda. Bir ters ördükten sonra bakın bir ters, arkada 5 düz ilmek var. Şimdi bu baştaki 5 düz ilmekle bu bir ters ilmeği şöyle ikisini sağ yatacak şekilde düz örgü olarak arkasından alarak kestim bakın. 1, 2, 3 düz ördüm. Bir düz ilmeğimiz kaldı. Yanına bir tane ters ilmek alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Şimdi burası bir model. İkinci modele geçtiğimizde bir ters ördüm. Burada bir ters ilmeğimiz var. Yanına bir tane daha ilmek alıyorum. İkisini birlikte bakın. Bu bir ters ilmeğimin yanına şu 5 düz ilmeğimizin baştaki birinci düz ilmeğimizi alıyorum. Şöyle ikisini birlikte çapraz örerek sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kestim. 1, 2, 3 düz ördüm. Bir düz ilmeğim kaldı. Yanına bir ters ilmek alıyorum. İkisini birlikte kesiyorum.
Ve bir sonraki modele geçiyorum. Ara modelim bir ters ördüm. Gene bir ters ilmeğimiz, arkada bir düz ilmek, ikisini birlikte şöyle sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. 1 2 3 düz ördüm. Bakın bir düz ilmeğim kaldı, arkada iki ters. Bu bir düz ilmeğimin yanına bir tane de ters ilmek alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak örüyorum. Bir ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin ön yüzünden 3. sıramızda bu şekilde kurduk. Modelimin arka yüzündeyim. 4. sırayı tekrar ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, bakın bu şekilde ters ilmek gelecek. Bununla birlikte 2 düz ördüm. 2 düz ördükten sonra 1 2 3 ters örüyorum. Bakın bu şekilde tersten sonra düz geliyorsa bunu düz örüyorum. Bir tane de daha düz ördüm. Bir tane daha düz ördüm. 3 düz ördüm. Tekrar 3 ters örüyorum. 1 2 3 ters ördüm. Tekrar 3 düz örüyorum. Modelimizin arka yüzündeyim ve 4. sıradayım. 3 ters 3 düz olarak arka yüzde bu şekilde örüyoruz. Bitişimizi 2 düzle bitirdim. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Modelimin 4. sırasını bir kez daha anlatmış oldum. Ben şöyle video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, canım takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi çok güzel, harika, çıtır çıtır bir örgü modeli oldu. İki şiş kolay, güzel bir örgü modeli oldu. Yelek, hırka, süveter örgü modellerinde örebileceğimiz bir model. Modelimin güzeline bakar mısınız? Her örgüde kullanabileceğimiz bir model. Her açıdan çok güzel duran bir model. Yakadan başlamalı bebek örgülerinde de bu şekilde durur. Evet, sizlere bugün ARISOY Örgü olarak bu güzel modelden bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoma bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle.